Öncelikli olarak pandemi sürecinde hayatını kaybeden tüm meslektaşlarımı rahmetle ve minnetle anmak üzere sözlerime başlamak istiyorum. Bu süreçte sağlık sorunu yaşayan tüm meslektaşlarıma da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bizim aday olmamızı ya da adaylıkla ilgili değerlendirmelerimizi etkili hale getiren şey, odanın özellikle pandemide meslektaşla arasındaki mesafe açıldı. Biz odamızın meslektaşla arasındaki mesafenin kapanmasını istiyoruz. Odanın kurumsal kimliğinin meslektaşlarımızın yanında olmasını, meslektaşlarımızın kendisini asla yalnız hissetmemesini, başka kurumların ya da meclisin gerçekleştirebileceği şeylerin dışında bizim oda yöneticisi olarak yapabileceğimiz çok farklı ve meslektaşımızın hayatını kolaylaştıracak şeylerin olduğuna inanıyoruz. Projelerimiz de bunlarla ilintili. Dolayısıyla bu projeleri hayata geçirmek için aday olduk. En belirgin farkımız şu: biz odanın meslektaşın hayatına dokunacak çok fazla yapacağı şeyler olduğuna inanıyoruz. Ve meslektaşlarımız aslında odayla bağlarının uzaklaştığı andan itibaren başka başka yerlerden çözüm ve destek almaya başladı. Bunların bir kısmı doğru destekler değil, bir kısmı yanlış yerden alınmış destekler olabiliyor. Oysa odamız bunun için var. E, projelerimi anlatırken e, sunacağım zaten. Bazı şeyleri biz yapabiliriz. Başkalarından bir şey beklememize gerek yok. Bunların varlığından eminiz, yapabileceğimizden de eminiz. Bu yüzden e, meslektaşlarımıza projelerimizi anlatacağız. Diğer adaylarla aramızdaki fark bu. Bir adayımız zaten e, öteden beri üç yıldır odayı yöneten arkadaşımız. Onun yönetim anlayışını beğenmediğimiz için aday olduk. Diğer arkadaşımız da daha önceki dönemlerde oda yöneticiliği yapmış bir arkadaşımız. Biz farklı bir vizyon ortaya koymak istiyoruz. Listelerimizin tümünü, e, meslek yöneticiliğini meslek haline getirmemiş adaylardan, liyakat sahibi adaylardan seçtik. En belirgin özelliğimiz bu. Evet, bizim e, çok can alıcı projelerimiz var ama bana göre e, hakikaten üç tane çok can alıcı projemiz var. Meslektaşla odanın bağını güçlendirecek. Bunlardan bir tanesi odanın kurumsal yapısını meslektaşın hak ve menfaatlerini savunacak şekilde güçlendireceğiz ve meslektaşın lehine kullanacağız. Özellikle idareyle yaşadığı sorunlarda, yaşaması muhtemel sorunlarda ya da sorun yaşamasa bile idareyle yapacağı iş ve işlemlerde birincil öncelikte odada kuracağımız yapıyla onların yanında olacağız.
Bir diğer projemiz, meslektaşlarımızın mücbir sebep hali daha geçen sene Kasım ya da Aralık ayında Gelir İdaresi'nin yapmış olduğu bir düzenleme ile kadın meslektaşların doğumu ve diğer meslektaşlarımızın da ağır hastalık halleri mücbir sebepten zorlayıcı sebep olarak kabul edildi. Oysa bunun dışında da meslektaşlarımız kendileri, eşleri, anneleri, babaları, çocukları hastalandığında mesleği icra edemeyecekleri anlar oluşacak ve bunlar mücbir sebep hali sayılmadığından odanın içerisinde kuracağımız bir komisyonla, bu komisyonun adı Acil Yardım Komisyonu, bu komisyonla meslektaşlarımızın bu süreç içerisinde daha rahat olabilecekleri, aileleriyle, eşleriyle, çocuklarıyla, onların sağlıklarıyla ilgilenebilecekleri sürede iş ve işlemlerinin oda tarafından yapılmasını sağlayacağız. Ve bence diğer son can alıcı projemizde ruhsat almış meslektaşlarımızın ve yeni büro açmış olan meslektaşlarımızın hep haksız rekabet yaptığını söyleye geliriz. Aslında bu tam böyle değil. Ancak onları olabildiğince hayata hazırlarsak, onları olabildiğince ekonomik olarak desteklersek haksız rekabetin bir parçası olduğunu da savunmamış olacağız. Yeni büro açan tüm meslektaşlarıma ilk üç yıl için program desteği sunacağız ve e, ofis desteği sunacağız. Böylelikle onlar da hayata ya da büro faaliyetine ya da mesleki faaliyetlere başladıkları ilk üç yılda en zor anlarında odayı yanlarında hissetmiş olacaklar. Çağdaş grubun artık oturmuş bir demokrasi kültürü var. Yani ön seçim bizim için bir demokrasi şöleni. Tüm adaylar bu şöleni e, kemiklerine kadar hissediyor. Ben de aynı şekilde bu seçimi zaten kazanacağıma inanıyorum. Kazandığım andan itibaren diğer aday arkadaşlarımın bazı projelerini ve onlarla yapacağımız toplantıyla ortak bir proje oluşturacağız ve onların bazı projelerini de kendi projemmiş gibi alacağım ve meslektaşlarımızın e, menfaati olarak kullandıracağım. E, Çağdaş grubun ön seçim geleneği çok uzun süreden beri oturmuş durumda. Ön seçimi çarşaf listeyle yapıyoruz. Çarşaf listede bir adayın tüm e, adayları seçilebileceği gibi karma bir listede oluşabilmekte. Bu bakımdan demokrasi kültürünün yerleştiğini söyleyebilirim. Yine ben Çağdaş Grubun kurulduğu andan itibaren hem üyesiyim hem değişiklik organlarında görev yaptım. Hiçbir zaman Çağdaş Grubun dışına bir yere gitmedim. Gidenlerle herhangi bir çalışmam, iletişimim de olmadı. Bu dönemde de Çağdaş Grubun ön seçimini kazansam da kaybetsem de kazanan adayla beraber olacağım için kazanırsam benim, kaybedersem de kazanan adayla kol kola beş Haziran'daki seçimlere gideceğiz. beş Haziran'daki seçimlere gittiğimizde oda başkanı olursam, ki olacağıma inanıyorum, bu odayla ilgili ilk yapacağımız icraatımız meslektaşın Oda ile arasındaki bağı güçlendirmek. Üzülerek ifade ediyorum. Son oda seçimlerinde genel kurulumuzu yaklaşık yüz meslektaşımla beraber yaptık ve bu beni çok üzdü. Ben aracılığınızla meslektaşlarımı buradan da seslenmek istiyorum. Ön seçimi kazandım. Odanın genel kuruluna gittiğimizde orayı bayram yerine çevireceğiz ve seçilip üç yıl odayı yönetirken de hepsinin tam kadro yanımda olmasını istiyorum. Demokrasi birisini bir yere seçmek değil, seçildiği andan itibaren beraberce yol yürümektir. Bizim mottomuz da budur zaten. Birlikte üreteceğiz, birlikte yöneteceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle ekibimle gurur duyuyorum. Ee, ekibimi belirlerken tek bir kriterim vardı. Ülkenin de sorunu olduğunu düşündüğümüz bu kriteri liyakat olarak açıklıyorum. Ne yaş, ne cinsiyet, ne e, dil, ne din, ne ırk klasik olacak ama ne mezhep, hiçbir şey, ne bölgesel milliyetçilik, hiçbir şeyi dikkate almadık. Liyakati olan, Çağdaş grubun tüzüğünü okumuş, Atatürk ilke inkılaplarını yaşam şekli olarak benimsemiş, Çağdaş gruba gönül vermiş, liyakat sahibi meslektaşlarımızdan seçtik. Bunların içerisinde gerçekten çok genç arkadaşlarımız, kadın adaylarımız, yaşlı, yaş olarak benden daha yaşlı olan adaylarımız da var. Kriterimiz liyakat olmuş oldu. Tüm meslektaşlarımı dokuz Nisan'daki ön seçime bekliyoruz. Bu bizim bayramımız. Sakın ha bunu bir ayrışma olarak algılamasın. Bayramdan sonra da kol kola beş Haziran'daki seçimlere birlikte gideceğiz. Orada da birlikte üretip birlikte yöneteceğiz.